Ana vazgeçelim bak, kötü şeyler olacak.
Mecburuz oğlum, konuş onunla.
Defol!
Ana başımıza kötü işler alacağız. Sonra gelelim konuşalım ha.
Tamam, şimdi olmazsa başka zaman muhakkak konuş ama.
Ne var? Ne var? Ne var?
Şey ağam ben...
Evet sen.
Ağam ben sana yalan söyledim. Özür dilemek için geldim. Gülali abimle Gülhayat'ı görmedim.
Halit! Bugün ne dedim ben sana? Bu çocuğun kılına zarar gelirse seni öldürürüm demedim mi?
Bu çocuk yalan söylemiş Seyit.
Ne diyor Esma bu?
Yalan söylemesini ben istedim.
Ne?
Sen ne dedin Esma kadın? Neden?
Çünkü...
Çünkü.
Çünkü... O kadın sizin yanınıza hiç yakışmıyor Halit Bey. Siz koskoca Halit Karadağ. O kadın oturak alemlerinin, söylemeye dilim varmıyor. Oturak alemlerinin çengisi.
Kapa çeneni!
Hepiniz benden kurtulmak istiyorsunuz.
Hepiniz benim kuyumu kazıyorsunuz. Ama gözünüz aydın. Az kaldı. Küçük oğlum beni kaymakama sattı.
Peki senin Selahattin'e yaptığın?
Dinsizin hakkından imansız gelir Seyit.
Ya bu dünyada sadece şehvet, para, pul, mal, mülk bunlar mı var ya? Hiç mi insancı bir tarafın yok? Hep kötülük mü be adam?
Seyit, iyilik öğretilir. Ama kötülük öğretilmez. Yaşanır.
Ben yaşadım Seyit. Sen benim şahidimsin.
Ve ben şunu öğrendim.
Bu dünya güçlülerin dünyası. En büyük güç para. Ve paranın satın alamayacağı hiç kimse yok bu dünyada.
İşte şimdi yanıldın. Beni satın alamazsın.
Aferin Seyit sana. Doğru. Seni satın alamam.
Ama... Ama...